Diye çatışanları, İslam ülkeye hakim olmasın diye nasıl adamlar direniyor, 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 görmüyor musun? İş adamları, bilmem ne, medyanın adamları, mafyanın adamları, efendim emekli generaller, İslam gelmesin diye nerelere gidiyor, nerelere giriyor, neler yapıyorlar görmüyor musun? İslam kolay mı? Hazreti Musa gelmesin diye Firavun kesmedik çocuk bırakmadı. Tefsir kitapların tespitine göre Musa namında bir Allah'ın nebisi, Allah'ın velisi, Allah'ın yeryüzüne göndereceği, seçtiği, sevdiği Musa gelmesin diye Firavun doğan erkek çocuklardan dokuz yüz doksan bin kişi boğazından kesti. Ayetle sabit. Ayet olmasa söylemeyeceğiz bunları. İslam gelmesin diye. Kolay değil İslam. Siz anadan babadan beleş bulmuşsunuz İslam'ı da hiç farkında değilsiniz. Beleş, bizde İslam beleş. Sopa yiyen yok, dayak yiyen yok. Bilal-i Habeşi gibi üstüne efendim dört yüz kilo taş koyup da Allah yok diyeceksin gibi çilelere giren var mı içinizde? Bize Müslümanlığımız çok basit, ucuz yani. Babadan kaldı, miras malı. Ye babam ye, bitmiyor. Hidayet çok zor bir olaydır. Hidayet öyle kolay bulunan, satın alınabilen, kiralanması mümkün olan bir olay değil. Allah'ın bizzat alnına cennetime bu kulumu almak niyetindeyim diye imza attığı adamdır mümin. İmzalı mümin insan. Allah'tan damgalı, Allah'tan imzalı insan. İman. O imana sadık kalmak lazım, o imana sahip olmak lazım. Hocam bir insan iman ettikten sonra imandan çıkar mı? Çıkmaz mı ya? Her gün çıkan çıkana günde bir günde milyonlarca insan imandan çıkıyor. Zaten Efendimiz de beyan etmiş, buyurmuş. Setekûnü fitenün kekıta'il leylil muzlim. Çok ürkütücü bir hadistir bu. Vallahi korkuyoruz. Zaman gelecek, gecenin karanlıkları gibi katı katı, zifiri, göz gözü görmeyecek karanlıklar gibi fitneler çıkacak. Fitne demek Allah'ın yolunu kesen her şey. Bir kimseyi namazdan alıkoyan şeyin Kur'an'a göre adı nedir? Fitne, fitne. Namazdan alıkoyuyor, sünnetten alıkoyuyor, ibadetten alıkoyuyor, cennetten alıkoyuyor, engelliyor. Cennete gitmeyi, Allah'a gitmeyi, İslam olmayı, namaz kılmayı, secdeyi seccadeyi, camiyi cemaati engelleyen her şeyin adı bir tek kelimedir. Nedir? Fitne, fitne. Bir kelime, tek kelime kullanmış.
İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Bugün binler, milyonlarca Müslümanı namazdan, ibadetten, zekattan alıkoyan ticarethanesidir. Müşteri gelecek diye cumaya gelmiyor hay adam. Bak alıkoyuyor. Cumadan, camiden, ibadetten, sadakadan, teberrudan, zekattan hepsi fitne bunların. Yani imtihan demek. Fitnenin de Türkçesi imtihan. Aşarsan kurtuldun, takılırsan gittin. Böyle fitneler zuhur edecek. Yusbihur raculu müminen ve yumsi kafira. Bak mümin kafir, mümin kafir, bu iki kelime Kur'an'da ve sünnette çok geçer. Yusbihur raculu müminen, sabahleyin bir mümin evinden mümin olarak çıkacak ve yumsi kafira, akşam evine gelirken kafir olarak gelecek. Böyle dalgalanacak insanlar, çalkalanacak. Deniz dalgaları gibi gelip gidecek. Sabah mümin, akşam kafir. Akşam mümin, sabah kafir. Ne kadar zor günlerdeyiz. Ne kadar sıkıntılı zamanlardayız. Fitnelerle etrafımız döşeli, çevrili, çemberli, çerçeveli. Sokağa çıktığınızdan itibaren nefisle mücadele başlıyor, iblisle mücadele başlıyor, zalimle mücadele başlıyor. Çıplak kadınlar sıraya girmiş gibi. Adım başı fahişe, adım başı çıplak, adım başı üryani, adım başı sapık, adım başı efendim kopuk, adım başı faizci, adım başı günahlı, adım başı. Hadi kal erkeksen Müslüman olarak bakayım. Sen kalsan çocukların kalamıyor. Çocukların kalsa karın kayboluyor, kızın kayboluyor, gelinin gidiyor, damadın gidiyor, çevren gidiyor, etrafın gidiyor. Öyle yayılmış vaziyette. Televizyon ekranları belki günde yirmi dört saat devamlı insanların zihnine, beynine vallahi fuhuş ekiyor. Nasıl ki tohum ekiyorsun tarlaya da ekin oluyor. Televizyonlar da avuç avuç değil, küreklerle körpe yavruların, gençlerin, erkeklerin, kadınların zihnine vallahi çıplaklık ekiyor. Açık saçıklık, sapıklık, eşcinsellik, homoseksüellik, uyuşturuculuk, pislik, bütün kötülükleri kanaldan insanların beynine şakır şakır felaket akıtıyor. Şiddet akıtıyor, şehvet akıtıyor. Amerikan filmlerinde en az yüz kişi ölüyor veya öldürülüyor. İnsan öldürmeyi adeta çocuklara telkin ediyor. Tabanca kullanmayı, adam öldürmeyi, adamları boğmayı, cesetleri, ceset, ceset, ceset. Ölümler, insan öldürmek normal günlük hadise haline getiriliyor.
Alıştırılıyor, bulaştırılıyor, ulaştırılıyor, göze hoş gösteriliyor. Göre göre kanıksıyorsun ya ha, adam da ne ya, tavuktan kıymeti yok adamın diyorsun. Ama Allah öyle demiyor. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard. Bir kimse bir kimseyi haksız yere fındık kabuğunu doldurmaz sebeplerle, mazeretlerle, tehevvürle, sinirle, sıkıntıyla, efendim terörle, anarşiyle haksız yere zulmen Allah'ın emretmediği şekilde bir kimseyi öldürürse, bakın insanın hayatının değerine, insan canının, insan kanının, insan hayatının değerine, فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Haksız yere bir kişiyi kurşunlayan, öldüren bir kimse, Allah katında şu anda dünyada o insanı öldürdüğü günlerde yeryüzünde kaç milyar insan varsa ki altı buçuk milyar insan var deniyor. Allah bu katili hesaba çekerken altı buçuk milyar insanı öldürmüş olmanın vebaliyle çekecek hesaba. Vebalin ağırlığına bakınız. Ayetle sabit, ben bunu söylemiyorum. فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Dünyada ne kadar insan varsa hepsini öldürmüş gibi huzuruma alacağım. Bu namussuz katili. Ama Türkiye'de insan hayatı tavuktan ucuz hale geldi. Tavuk, tavuk. İşte bakın, bir çete kurmuşlar. Muş, Muş aşiretlerinden bir çete. Kaç gündür haberleri dinlemiyor musunuz? Orduya sızmışlar, polisin içine sızmışlar. İstanbul'a emniyet müdürü tayin ettirmişler, hırsızları korumuşlar, katilleri korumuşlar, örtbas etmişler. Her gün bir ceset yolun kenarına atmışlar. Hale bakın, aman ya Rabbi. Şu hale bakın yani, millet memleket haline bakın. İnsan hayatının bu kadar ucuz olduğu ülke var mı dünyada? Çalıştıramıyorsunuz, eğitemiyorsunuz. yetmiş üç sene olmuş Cumhuriyet kurulalı. Hala çocukları şöyle mi okutalım, böyle mi okutalım? Hala yerine oturtamamışlar. Eğitim sistemi yok. İnsan yetişmiyor, kaliteli, kalifiye eleman yetişmiyor, sanatkar yetişmiyor. Çok, bizden çok sonra özgürlüğüne kavuşan devletler Nobel ödülü almış. Hala Cumhuriyet çocuklarının içinde bir tek Nobel ödülü alan var mı? Hatırlıyor musunuz? Vallahi yoktur. Nobel ödülü. Nobel ödülü almak şöyle kalsın, Nobel ödülü almaya adayımız bile yok. Daha niye bu fakülteler açılmış? Daha niye bu üniversiteler devam? Daha niye millet trilyonlarca bu üniversitelere vergi veriyor? Yetiştiremiyorlar. Şimdi gece gündüz bir mesele var. Nedir? İmam Hatip okullarını nasıl kapatabiliriz? Vallahi bunu düşünüyorlar. Bakanlar, başkanlar, adam, müsteşarlar, Milli Eğitim Şurası. İmam Hatip okullarını nasıl kapatırmış? Bütün gün bunu düşünüyorlar.
Dünyanın neresinde böyle bir şaşkın devlet var? Dünyanın neresinde böyle şaşkın bir parlamento var? Milletine ters düşmüş, dinine ters, inancına ters, tarihine ters düşmüş başka bir parlamento kainatta var mı? Ters, her şey ters. Ya eyyühellezine amenu, ne güzel bir ifade, ne güzel bir hitabe, ne güzel bir davet, ne güzel bir çağrı.